Kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Gönül Dağı dizisine ait bir sahne üzerinden Arapça pratik yapacağız. Hemen başlıyoruz.
Pilavı Dilek yaptı. Kendi usullerine göre. Afiyet olsun.
Beğeneceğinize eminim.
Aaa öyle mi!? Çok güzelmiş gerçekten. Neden beğenmeyelim!?
Herhalde beğeniriz canım.
Ramazan sen de boş durma evladım. Ayran yapmıştım mutfakta. Hadi kapta gel.
He, tamam. Hemen getiriyorum öğretmenim.
Evet arkadaşlar, bu bölümde de sahnede geçen diyaloğu Arapça ve Türkçe olarak okuyoruz. Gereken yerlerde de açıklamalar yapacağız. Pilavı Dilek yaptı. Dilek hiye men tabahatir ruz. Pilavı Dilek yaptı. Dilek hiye men tabahatir ruz. Burada arkadaşlar e, pilavı Dilek yaptı, yani yaptı şeklinde kullanılmış. Normalde Arapçada yaptı şeklinde kullanırsak Dilek hiye men faaletir ruz dememiz gerekirdi. Ama e, yemeklerle ilgili şeylerde tabaka fiili kullanılıyor. Dolayısıyla Dilek hiye men tabahatir ruz şeklinde söyledik.
Kendi usullerine göre. Ala tarikatiha. Kendi usullerine göre. Ala tarikatiha. Hasbe tarikatiha da diyebilirsiniz arkadaşlar. Ala tarikatiha da diyebilirsiniz. Aynı aynı şeyleri ifade ediyor. Kendi usullerine göre ya da kendi yöntemlerine göre. Ala tarikatiha, hasbe tarikatiha. Afiyet olsun. هنيئا لكم. Afiyet olsun. هنيئا لكم. Bil afiye aleyküm de diyebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de çevrilebilir. Bil afiye aleyküm, هنيئا لكم. İkisi de aynı şeyi ifade ediyor. Beğeneceğinize eminim. أنا متأكد من أنه سيعجبكم. Beğeneceğinize eminim. أنا متأكد من أنه سيعجبكم. Beğeneceğinize eminim. Yani hoşunuza gideceğinden eminim ya da beğeneceğinize eminim. Aa öyle mi? هل هكذا. Burada arkadaşlar A e, taaccüp, hayret e, harfleri, başka bir şey ifade etmiyor. هل هكذا öyle mi? E, bu şekilde çevirdik. هل هكذا. Öyle değil mi deseydik onu da أليس كذلك şeklinde çevirecektik. A öyle mi? هل هكذا. Çok güzelmiş gerçekten. جميل جدا فعلا. Çok güzelmiş gerçekten. جميل جدا فعلا. Burada arkadaşlar diyalogta yemekten bahsediliyor ama e, güzel sıfatı kullanılmış yemeğe. E, normalde lezzetli demesi gerekiyordu ama burada güzelmiş. Güzel sıfatı kullanılmış. Dolayısıyla Arapçada da cemil, yani güzelliği tam olarak çevirmek için cemil kelimesini kullandık. Normalde çok lezzetliymiş gerçekten. Arapçası da لذيذ جدا فعلا şeklinde olması gerekiyordu. Ama burada gördüğünüz gibi çok güzelmiş gerçekten. جميل جدا فعلا. Neden beğenmeyelim? لماذا لم يعجبنا? Neden beğenmeyelim? لماذا لم يعجبنا? Neden beğenmeyelim? Neden hoşumuza gitmesin? Herhalde beğeniriz canım. طبعا سيعجبنا يا عزيزي. Herhalde beğeniriz canım. طبعا سيعجبنا يا عزيزي.
Canım kelimesini azizi şeklinde çevirdik arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyorlar. Normalde canım yani ruhi demek. Herhalde de arkadaşlar kesine yakın. Yani e, Arapçasını da yani müteekkit takriben, yani ihtimal kebir, yani yüksek ihtimal, e, yüksek ihtimalle yakına, e, kesine yakın manalarını ifade ediyor herhalde. Arapça olarak da yani müteekkit takriben ya da taban şeklinde çeviriyoruz. Ramazan sen de boş durma evladım. La takif bila amel ya, ya ibni Ramazan. Ramazan sen de boş durma evladım. La takif bila amel ya ibni Ramazan. La takif bila amel boş durma demek arkadaşlar. Tam olarak çevirisi bu şekilde. Ee, Ramazan evladım sen de boş durma. La takif bila amel ya ibni Ramazan. Ayran yapmıştım. Mutfakta. Hadi kap da gel. Kuntu kad cehheztul ayran. İnnehu fil matbah. Ahdurhu huna. Ayran yapmıştım. Mışlı geçmiş zaman arkadaşlar. Kuntu kad cehheztul ayran. Kâne e, fiili mazi ile beraber kullanılıyor. Mışlı geçmiş zaman yapmak için. Ayran yapmıştım. Kuntu kad cehheztul ayran. Ayran da Arapça ile aynı arkadaşlar. Aynı kelime kullanılıyor. Mutfakta innehu fil matbah. Yani ayran mutfakta. Hadi kap da gel. Ahdurhu huna. Hadi kap da gel, yani hadi al da gel. Hemen al da gel manasında. Ahdurhu huna. Hemen onu buraya getir. Ayran yapmıştım mutfakta. Hadi kap da gel. Kuntu kad cehheztul ayran. İnnehu fil matbah. Ahdurhu huna. He tamam. Hemen getiriyorum anne. Tamam. Sevfe ahluru fevran ya ummi. He tamam. Hemen getiriyorum anne. Tamam. Sevfe ahluru fevran ya ummi. He arkadaşlar burada yani m manasında, Arapçada m diyorlar. Tamam zaten Arapça bir kelime. Tamam. Hemen getiriyorum anne. Sevfe ahluru fevran ya ummi. E, hemen getireceğim manasında. Fevran. Fevran da burada arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, sahnede geçen e, diyalogların Arapça ve Türkçe olarak okunuşları, açıklamaları da bu şekildeydi.
E, sizler de arkadaşlar yoruma e, önerilerinizi, şikayetlerinizi ya da sorularınız varsa yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca e, bu diyaloğu olduğu gibi bu şekilde e, yani videoda geçen şekliyle açıklama kısmına koyacağım, yapıştıracağım oraya. Videoyu izlemek istemeyenler ya da izleyemeyen arkadaşlar oradan kolaylıkla bu diyalogla, diyaloglara ulaşabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.